Çocuklar hepinize merhaba. Bugün okulumuzun bahçesine geldik. Ektiğimiz ürünleri hem tanıtalım hem de ne hale geldiğini görmenizi istiyorum sizin de. Yanımda Nazmi Tuna var. Babacığım merhaba de.
Merhaba.
Çocuklar, sizinle beraber ektiğimiz soğanlar büyüdüler. Hatta birkaç tanesi çiçek açacak. Bakın tomurcuk olmuş. Çiçek açtıktan sonra burada tohumları olacak. Sonra da tohumları kuruyacak. Ve sonra bir sonraki soğan ekişimizde bu tohumları kullanacağız.
Şurada bir şeyler olmuş.
Evet. Burada beraber ektiğimiz patatesler var. Bakın. İyice büyümüşler patatesler. Onlar da toprağın altında olacaklar patatesler. Onun için de ilk önce bu yaprakların çiçek açması lazım. Çiçek açtıktan sonra da kuruyacaklar. Tamamen bu bitki, yeşil bitki kuruyacak. Sonra biz de bu bitkileri çıkarıp kökündeki patatesleri alacağız. Tohum olarak ektiğimiz rokalar burada.
Babacığım sana bir şey göstereceğim. Bak.
Biraz sulanmadığı için kuru kalmışlar. Ama çıkmışlar. Bu tarafta maydanozlarımız var. Onlar da küçük küçük büyümüşler. Onun dışında ben buraya salatalık ekmiştim. Salatalık fidelerimiz de çıkmaya başlamış çocuklar. Böyle.
Hep salatalık.
Evet, salatalık babacığım. Bu tarafta kara lahana fidelerimiz var. Şöyle küçük küçük. Bunlar da büyüyecekler. Daha sonra bunları başka yerlere ekeceğiz. Hemen yanında. Bunun ismini söylemeyeceğim. Size soru olarak soruyorum. Bunun ismini yorum kısmına yazarsınız. Bunlar da seyreltilecek ve başka yerlere dikilecek. Şöyle gidelim.
Ne?
Burada da dereotlarımız var. İyice çıkmış. Biraz daha büyümesi lazım. Ondan dolayı bugün sulayacağım burayı.
Ne?
Şöyle gidelim. Önceden diktiğimiz marullar, lahanalar. Bakın. Lahanalar sulandığı zaman iyice büyüyecek. Marullar.
Marul.
Marullar salatalık olmaya başlamış. Artık bunları salata yapabiliriz aslında koparıp. Evet, güzelleşmeye başlamışlar. Lahanalar da büyüyor. Onların yapraklarını da sarma yaparız. Örnek olması için size birkaç tane de pırasa ekmiştim.
Pırasalar uzun.
Evet.
Onlar verirsin.
Siz yokken buraya da çekirdek attım çocuklar. Ay çekirdeği büyüyecekler. Şöyle.
Şöyle büyüyecek
Sonra bize çekirdek verecekler. En son hep beraber diktiğimiz çileklerimizi göstereceğim size.
Şeker.
Evet, çilekler çiçek açmış tamamen.
Gel.
Hatta bazılarında meyve bile olmuş.
Gel. Ne?
Evet.
Gel buraya. Orada bir sürü çiçek.
Evet.
Çilek çekisi var.
Bizim tohumdan yetiştirdiğimiz kadife çiçeklerimiz vardı. Onlara götüreceğim sizi. Onlar da çok güzel çiçekler açmışlar. İnşallah bunlar da büyüyecek ve tohum haline gelecek. Yine tohumlardan, biz buradaki çiçeklerin tohumlarından yeni çiçekler üreteceğiz. En sonda Safiye'nin yeni dünya fidanı. O da burada. O da büyümeye başlamış. Yeni yapraklar açıyor.
Neden onu çekmediniz?
Şöyle okulumuzun bahçesini de çekeyim. Özleyen öğrencilerim görsün. Sınıfımıza gidelim. Sınıfımızda da bakalım balıklarımız sınıfımızda. Çiçeklerimiz sınıfımızda.
Bakalım. Şeyler
Evet, sınıfımıza geldik.
Ah.
Balıklarımıza bakıyoruz. Güzel yemlerini vermişler.
Ama biraz küçük kalmışlar.
Onlar da evet, zaten küçükler. Bak yavruları var babacığım, küçük küçük. Sen temizle, tamam mı? Çiçeklerimizi açmaya başlamış iyice. Ama biraz susuz kalmışlar. Şimdi onları sulayacağız.
Evet çocuklar, okulumuzla ilgili videonun soru kısmına geldik. İlk soruyu size Nazmi Tuna söyleyecek. Söyle babacığım.
Bahçemizde hangi bitkiler var?
Evet, birinci sorumuz bahçemizde hangi bitkiler var? İkinci sorumuz bahçemizdeki bitkilerin büyümesi için neler gerekiyor?
Su.
Üçüncü sorumuz okulunuzda en çok neyi özlediniz? Sen neyi özledin Nazmi Tuna okulunda en çok?
Arkadaşlarımı.
Evet, sizden de cevapları bekliyoruz. Unutmayın, cevapları videonun yorum kısmına atıyorsunuz.